Evet, Türkiye'de kayağın ilk sezonu 5 Aralık'la beraber Erzurum Palandöken'de başladı. 15 Nisan'la beraber Erzurum Palandöken'de bitti. Türkiye'deki en uzun ilk başlamayla son kapanma arasındaki en uzun kayak sezonunu Palandöken'de yaşıyoruz. Bu yıl da aynı şekilde yaşadık. Özellikle işletmelerde, otellerimizde hafta sonları doluluklarımız %95'lerdeydi. %100 olduğu dönemler oldu ama ortalama %95'lerdi. Hafta içleri de %70-75'lerle kapattık. Gayet doluluklarımızla beraber misafir profilimizin büyük bölümü yerli. Türk misafirdi. Özellikle İstanbul, İzmir ve Ankara misafiriydi. Karadeniz'den de ve diğer illerimizde ve bölgelerimizde gelenler misafirlerimiz de oldu. Bu yıl özellikle Avrupa'dan gurbetçi misafirlerimizi fazlasıyla ağırladık. Malum Rusya ve Ukrayna'daki savaştan dolayı Rus ve Ukraynalı misafir sayımız çok azdı, fazla değildi. Nevruz'la beraber Mart'ın özellikle son periyodunda, kayağın son periyodunda İran'dan Nevruz tatil için gelen misafirlerimiz de vardı. Genel olarak güzel bir sezon geçirdi Palandöken'deki işletmelerin tamamı. Özellikle ulaşımın kolaylığı, pistlerdeki kar garantisi, kar kalitesi, sabah 8, akşam 20, 12 saat kesintisiz kayak, pistlerin güvenliği, buradaki işletmelerin pandemiye rağmen özel bir şekilde bütün misafirlerini ağırlaması, sosyal mesafe kuralları ve bütün hijyen kurallarına uyması Palandöken'i diğer kayak otelleri arasında bir adım öne geçiriyor. Biz de bundan işletmeciler olarak mutluyuz, gururluyuz. İnşallah Temmuz'la beraber gelecek sezonun erken rezervasyon satışlarına başlayacağız. Şu anda kıştan çıktık. Otellerdeki bakımlar, tamirler, işte personel izinleri, istirahatleri, personelin eğitimlerine tekrardan başladık. İnşallah Haziran'la beraber de Palandöken'de Türkiye Yüksek İrtifa Futbol Kamp Merkezi başlayacak. Yaklaşık 50-55 tane Süper Lig, Birincilik, İkincilik takımlarımız inşallah Palandöken'de kamp yapacaklar. Hazırlıklarımız o yönde de devam ediyor.